Merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün doyurucu, besleyici ve sağlıklı bir akşam yemeği hazırlıyoruz. Tavuk kızartmasını servis tabağına sıcak yemek olarak koyacağız. Tavuğu iri dilimler olarak doğrayalım. Doğradığımız tavukları derin bir kaba koyalım. Birer çay kaşığı tuz, karabiber ve kırmızı biber ekelim, biraz çiçek yağı ile karıştıralım. Tavuk etini, karıştırdığımız kap ile birlikte, bir poşetin içine alalım ve buzdolabında en az dört saat bekletelim. Akşam yemeği vakti yaklaştığında, tavamıza biraz yağ döküp ısıtmaya başlayalım. Buzdolabından çıkardığımız tavuk etlerinin rengine bakarsak, baharatların tadını içine almış gibi görünüyor. Tavamız yeterince ısındı. Tavukları kızartmak üzere döşeyebiliriz.
Maşayla çevirip diğer tarafında kızarmasını sağlayalım. Tavuklarımızın iki tarafı da pişti. Ayrı bir kaba alabiliriz. Deyim yerindeyse nar gibi kızarmış. Pilav, salata ve biber turşusu koyduğumuz tabağa kızarttığımız tavukları da koyalım. Akşam yemeğimiz hazır. Hepimize afiyet olsun. Kanalımıza destek olmak için lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın.